Değerli müşterimiz, 30 yıla varan tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar. Hepinize güzel bir çarşamba günü diliyorum. Dün Türk varlıklarındaki baskı devam etti. Endeks aslında oldukça sert bir geri dönüş yapsa da dip noktalarından, yani 1256 civarlarından 1400'e kadar gerçekten olağanüstü bir geri dönüş yapsa da çok kalıcı olmadığını gördük. Özellikle banka hisseleri tarafından. Yani onu tekrar söylemekte fayda var. Maalesef baktığımızda banka hisseleri bu 6 Kasım'da Naci Ağbal'ın göreve getirildiği hafta sonu kapanışına çok yakın seviyelerdeler. Yani tüm o 3-3,5 ayda alınan beklentilerin hepsi geri verildi. Tabii burada CDS'lerin Cuma günü 305 seviyelerinden yani 485 seviyesine yükselmiş olması, 10 yıllıkların %14 seviyelerinden %19'un üzerine çıkmış olmasının da önemli payı var. Şimdi bu önümüzdeki aylarda Cuma gününe kadar çok net bir çerçeve içinde sunduğumuz olabilecek makro gelişmeler konusunda belirsizlikler ortaya çıktı. Bunun da risk göstergelerine yansıdığını görüyoruz. Yani benim söyleyebileceğim şu, yani bir kere daha oldu ve bu son 10 senede artık kaçıncı defa olduğunu bilmiyorum ama gerçekten banka hisselerinin belli bir dönem içinde BIST'ten daha iyi perform ettiği hep çok kısa bir süre oluyor. Yani seneler içine de baktığınızda toplam seneye bankacılık sektörünün BIST 100'ü ya da diğer BIST sanayiyi daha iyi getiri gösterdiği olmadı. Yani ya 3-5 ay sürüyor işte ya 2 ay maksimum sürüyor. Yani çünkü Türkiye gerçekten makro olarak tahmin edilmesi çok zor bir yer. Hep bir farklı, bizim öngöremediğimiz bir şok oluyor. Ve onun sonucunda da bankalar, banka hisseleri bunun bedelini ödüyor ve banka hisseleri yatırımcısı. Baktığınızda hep ucuzlar. Yani hele geçmişe göre bakma yanılgısına düştüğünüz zaman İnanılmaz ucuzlar ama ucuzlamalarının da bir sebebi her zaman oluyor. Çünkü öz sermaye karlılıkları ciddi şekilde düşmüş. Biz bu seneye başlarken uzun zaman sonra tekrar ne yapmıştık? Garanti Bankası'nı listeye almıştık. Yani bu bankalar içinde ve bir takım ekonomik düzelmenin son 2 senede çok kötü etkilediği, karlılığını kötü etkilediği banka hisselerine bu sene artık sonunda fayda edeceğine ve bankaların karlarının büyüyeceğini düşünüyorduk. Şimdi tabii ki burada yine soru işareti arttı. Özellikle makro bilinmezlerle birlikte kur ne olacak? Soru işareti bir, en önemli olarak. Ama belirsizliğin yarattığı ekonomik aktivite neler getirecek ve böyle bununla birlikte takipteki kredi sorunu nasıl ilerleyecek önümüzdeki aylarda, bunu görüyor olacağız. Ama çok kısa bir süre içinde bankacılık hisseleri zaten bunun önemli bir kısmını fiyatladı ve sanki bu 3 aydaki yaşadığımız kısa rüya bir anda bitmiş seviyesine tekrar geldi. Yani dün de gördüğümüz gibi bu tip o dünkü gibi günleri yaşayabiliriz. Yani dipten hareketler, buna yapmayı cesaret eden hızlı traderlar bundan faydalanmayı deneyebilir ama yine burada bakmakta artık bundan sonra 2021'de bence banka dışı hisselerde switchler, yani hisse değişimleriyle işlerinin ve iş modellerinin artan belirsizlik döneminde çok fazla etkilenmeyeceği şirketlere odaklanmakta fayda var açıkçası. Diğer tarafta temel olarak bu kadar belirsizliğin arttığı bir noktada banka hissesiyle endeksten daha iyi bir getiri sağlamak gerçekten çok zor olacaktır. Bir de baktığımızda aslında son 1-2 günde bize nispeten yarayan, son 1-2 günde yaşadığımız şoku atlatmamıza yarayan gerçekler var. Bir tanesi nedir? Bu Amerikan 10 yıllıkları. Yani bunu her zaman diyorum arkadaşlar, ciddiye almakta fayda var. O da global para hareketlerinin yönünü gösteren bir endikatör olarak düşünün. Belirsizlik arttığında insanlar tekrar geri almaya başlıyorlar. Geri aldığında da o gördüğünüz şu an 1.59 olarak 60 olarak gördüğünüz bir hafta önce 1.70 olan faiz aşağı doğru iniyor.
İnsanların korkuları arttığında özellikle ABD enflasyonuyla ilgili bunu satmaya başlıyorlar. Sattıkları zaman da buradaki faiz oranı fiyatla ters orantılı olduğu için yukarı doğru gidiyor. 70, 80, 90, %2 olan tahminler var. Bunun gevşemiş olması geçen haftaya göre bizdeki özellikle kur tarafındaki baskıyı biraz dengeliyor. İkincisi petrol açıkçası. Onun da <clears throat> yaklaşık 10 gün önce 70 dolarlardan buralara geliyor olması beni açıkçası biraz daha rahatlatıyor. Üçüncüsü de tabii ki dolar TL'nin hareketini bugünlerde anlamaya çalışırken yurt dışındaki swap faizlerini ve işte yatırımcıların TL bulamamasından dolayı 2019 Mart'ında hatırlarsınız yaşadığımız benzer bir dönem vardı. Öyle bir dönemden geçiyoruz. O yüzden kısa dönemki hareketlere bakıp aldanmamak lazım. Bu satış ve çıkış kısa dönemde bittiği zaman ondan sonra biz yine temel gerçeklerimizle yüz yüze kalıyor olacağız. Ekonominin döviz ihtiyacının dolar kurunu belirleyeceği noktaya tekrar geliyor olacağız. Burada da şöyle bir nokta var. Şimdi bu tam biz artık bahara geldik. Yavaş yavaş pandemiyle ilgili sıkıntılar ortadan kalkacak derken bazı ülkeler hem kendi ülkelerinin açılımı hem de yurt dışı seyahatler konusunu biraz daha gözden geçireceklerini söylüyorlar. Mesela İngiltere ki Türkiye'ye önemli turist gönderen bir ülkedir. 17 Mayıs olarak düşünürken dün Başbakan Johnson belki bunun Haziran sonuna ertelenebileceğini söyledi. Yani o yüzden buradaki beklentilerimiz de ya da gerçekleşmeler de biraz daha sonraki aylara kayarsa yine biz bu sefer de ne yapacağız? Turizm gelirlerini <clears throat> 7-8 milyar dolar daha yüksek beklerken belki geçen senenin çok az üstünde bir rakamla tamamlıyor olabiliriz. Yani bu da cari açığa baskı yapacak başka bir konu. Yani biz doğru şeyleri yapmaya devam edip kontrolümüzdeki olmayan değişkenler konusunda beklemeye çalışırken biraz bence kendimizi kendi ayağımızdan vurduk ve En azından TL konusundaki belirsizliği ortadan kaldıracak bir silahımız varken şu anda o yok gözüküyor. Bir de bunun üstüne dediğim gibi işte artık Mayıs'ta mı açılır, Haziran'da mı açılır? Bugün bizim tahmin edebileceğimiz şeyler değil bunlar ama ekstra baskılar da gelebilir. Özellikle kur konusunda bundan sonraki aylarda. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Ben çıkışın devam edeceğini düşünüyorum yabancı tarafında arkadaşlar. Dediğim gibi değişenler olur ama net net de yabancılar çıkıyor. Büyük bir hayal kırıklığı olduğu ortada. Dediğim gibi banka dışı hisselerde daha fazla değer olduğunu görüyorum ben. Benim söyleyeceklerim bu kadar. İyi çalışmalar.
Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün birkaç tane temettü haberi var. Bu söyleyeceklerim rakamlar TL bazında brüt olarak ifade etmekte. Bunun %15'ini düşüyorsunuz. T artı 2 gün sonra net olarak öyle hesabınıza geçiyor nakit olarak. Ford gelecek bugün, temettüsünü verecek. 6.42, %3.1 temettü verilme işaret ediyor. Otokar gelecek 16.67, %4.4 temettü verimliliğine işaret ediyor. Erdemir geliyor bugün 1.85 TL dağıtacak. %12.1 temettü verimine işaret ediyor. Bir de İskenderun Demir Çelik geliyor. O da 1.28 dağıtıyor. 10.6 temettü verimini işaret etmekte. Bugün temettü açısından yoğun bir gün. Piyasaya bakacak olursak kabaca dün gelen yoğun satışlardan sonra 200 günlük ortalamalarına yakın noktalardan tepki alımı geldi. Yukarı yönlü hareketler hızlandı. Gün içerisinde gerçekten unutulmayacak tarihteki günlerden bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Çok sert bir geri çekimlerden tekrar bir tepki alımı geldiğini gördük. Bugün için endeksin güne negatif başlayacağını düşünüyoruz. Açılışın ardından 1365 seviyesine doğru bir geri çekilme yaşanabilir. Onun altına sarkması durumunda 1350 seviyesini takip ediyor olacağız. Yukarı yönlü hareketlerin hızlanması için açıkçası 1400 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmesi gerekmekte. 1400 seviyesinin üzerinde bir kapanış gerçekleştirmediği sürece aşağı doğru baskılar devam edebilir. Dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Genel olarak küresel piyasalarda durum şu an iyi değil. Bir satış baskısı, risk iştahının düşüşü söz konusu. O yüzden bizde de çok fazla iştah olmayacaktır. Unutmayalım ki dolar endeksi yeniden 92 seviyesinin üzerine çıkmıştır. 92.40 seviyesindedir. Bu önemli. Dikkat etmekte fayda var. Avrupa tarafında vadeliler eksi, Uzak Doğu eksi de, ABD'de çok hafif eksi de vadelileri diyebiliriz. O yüzden genel olarak hani dünyada işler şu an için iyi gitmiyor. Bizde volatilite ve bar büyüklüğü hemen kapanacak gibi değil. Burada daha fazla işlem hacmi ve barda yükseliş görebiliriz. Bu zamanla daralacaktır ve rayına oturacaktır yapılan konuşmalar ve gelişmelerle beraber. Bunu da söylemiş olalım. Genel olarak negatif bir güne başlıyoruz. Diyeceklerim bu kadardı. Herkese iyi seanslar diliyorum. Kolay gelsin.
Bu kayıtta yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.